Arkadaşlar, Falım Astroloji kanalına hoş geldiniz. Balık ve yükselen balıklar için Ağustos ayının son on beş gününde neler yaşayabileceklerine hep birlikte bakacağız. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın diye hatırlatmamızı yapalım. Kahve falı baktırmak isteyenler Falım Astroloji Instagram sayfasından ulaşabilirsiniz. Yıldızname ve tarot bakımı için de Seher Alt Tarot Dünyası'na hem Instagram hem de TikTok üzerinden Seher Hanım'a ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Yurt dışından iki tane gelecek olan kısmet ya da iki tane yolculuk söz konusu olacak. Bu konuyla ilgili e, dileklerinizin olacağı anlamına geliyor arkadaşlar. Buradaki gölge şeklinde olması aydınlık ve temiz olduğu anlamına geliyor. Kapının ağzında bekleyen dört parça halinde kısmet var. Yani ikinci on beş güne hızlı bir şekilde kısmetlerle birlikte kaz-, e, başlayacaksınız ve burada bir güç kuvvet kazanımı var. Bu güç kuvvet kazanımı sizin e, altı yedi yıldan beri beklediğiniz şeylerin artık olması sürecine geçtiğinizi, ferahlığa kavuşacağınızı gösteriyor. Evle ilgili üç yıldan beri ya da üç aydan beri uğraştığınız bir şeyin artık sonucuna gelmişsiniz. Ev konusundaki kısmetleriniz netlik kazanacak. Artık bu konudaki kararınızı hızlı bir şekilde verip istediğiniz eve alma durumunuz söz konusu arkadaşlar. Geçmişten sırtınızı döndüğünüz bir kişiyle tekrardan yollarınız kesişecek. Evlilikler, küskünlükler, nişanlılıklar, bozulan ilişkilerin tekrardan düzenlenmesi var burada. Bu konuda e, karşıdaki kişi de dersini almış ve bu e, yapılacak barışmalar sizin için hayırlı olacak gözüküyor arkadaşlar. Bu konudaki ikinci defa e, ilişkiye tekrardan başlama konusunda, e, yani aynı kişiyle tekrar ilişkinin düzenlenmesi konusunda şans var gözüküyor burada. Geçmişte size zarar veren bir kişinin sizden özür dilemek için kapınıza gelmesi ve size bir teklifte bulunması, kısmet ile ilgili bir teklifte bulunması var. Ee, bu kısmeti almakla almamak arasında gidip geleceksiniz. Bu kişinin doğru olup olmadığını ya da gerçekten bu işte samimi olup olmadığını sorguluyorsunuz. Aslında sizin için bir zarar yok ama karşıdaki kişi burada başka bir hesabı var ama o hesabı da gerçekleşmeyecek. Yani size zarar vermek gibi bir durum olsa bile size zarar veremeyecek olarak gözüküyor. Ama e, hani bazen bir şeyi kestirip atarsınız ya, evet sen bugünün geçmişte yaptın, bunun bedeli olarak bunu veriyorsun, kabul ediyorum ama seni hayatımda istemiyorum diyeceksiniz. Bu arkadaşlıklar, dostluklar anlamında bunu da söyleyelim. Ya da akrabalık ilişkilerinde size zarar vermiş bir kişiyle ilgili e, sevgili veya aşk anlamında bir durum değil burası. Devlet kapısıyla alakalı sıkıntılı bir haberiniz var. Bu konuda elinizden çıkacak bir kısmet sizi biraz üzebilir. Buna üzülmenizin çok bir anlamı olmayacak. Kısa vadede üzüleceksiniz ama uzun vadede aslında iyi ki çıkmış. Başka bir başlangıç yapabilmek için bana fırsat olmuş. Yeniden ayaklarımın üzerinde durmak için iyi bir sebep oldu diye düşünebilirsiniz. Yani sizi hırslandıracak olarak gözüküyor.
Dalgalı deniz gibisiniz. Yani içinizdeki duygu durumu biraz karmaşık olacak. Bazen iyi bazen kötü düşünceler içerisinde olacaksınız ki rüyalarınız da bilinçaltı rüyalar olacak. Bu dönem çok önemsememenizde fayda var. Korku ve endişeye kapıldığınız zaman sizin korkacağınız, acaba ben yanlış mı yapıyorum diyeceğiniz bir süreçtesiniz ama aslında burada müjdeli haberler var ve siz bu müjdeli haberleri biraz geç aldığınız zaman, mesela bugün haber gelmesi gerekiyorken bir aksilik oldu, yarına kaldığında yarına kadarki olan süreçte kırk tane e, kötü anlamda senaryo üretecek bir kapasiteniz var. Duygusal anlamda diyorum ya, açık bulduğunuz zaman orayı karamsarlıkla dolduruyorsunuz. Aksine bu dönem umutlarla doldurmanız gerekiyor ki burası gerçekten güzel sonuçlar elde edeceğinizi, son altı yedi yıldan beri sıkıntılar içerisinde olan bir balık burcuysanız artık ferahlığa ereceğinizi gösteriyor ki Haziran ayından bu tarafa da bu konuda güzel gelişmeler olduğu hala da olacak gözüküyor. Arkasından gelecek iki tane kısmet var. Bir yolun ağzında beklediğiniz bir kısmet e, ya da bir kişiyle ilgili sevineceğiniz bir haber var. Çocukluk arkadaşınızla kavuşmanız var. Okul e, sıralarıyla da beklediğiniz ya da planını yaptığınız bir projenin gün yüzüne çıkması ve bu konuyla ilgili iki arkadaş e, bir ortak iş yapabilme ya da ortak bir e, şeyin üretimi söz konusu olacak. Bu da sizin için aydınlıkta olmak anlamına geliyor. Henüz kafanızda oluşmamış bir düşünce, yeni yeni bir planlar yapacaksınız ve sonrasında gelişecek şey farklı bir ürün olacak. Yani aslında e, nedir? Kağıttan gemi yapmayı düşündünüz ama sonunda uçağa çevirmek gibi bir düşünceniz oluyor ya, işte bu da böyle bir durum. Yolun ortasında fikir değişikliği size güzel bir kazanç. Yani yeniliklere açık olma, bu yeniliklere uyum sağlama, vizyonunuzu değiştirme, e, yeni oluşan şartlara karşı kendi içinizdeki gücü de fark edip yapabileceğiniz yeni şeyleri elde etme duygunuz bu dönem size başarı kazandıracak olarak gözüküyor arkadaşlar. Yakın çevrenizdeki üç tane arkadaşınızın bazı problemleri var. Siz onlara yetişmek gibi ya da onlara destek olmak gibi düşünceniz var ama asıl hedefinizden şaşmayın. Kendi hayatınızı düzenleyin. Onlarla birlikte onlar da sizin hayatınızdan örnek alıp kendi hayatlarını düzenleyebilecek hale gelsinler. Bir kadınla yüzleşme var. Bu kadının aslında aklında çok iyi şeyler yok ama size geldiğinde bunların hiçbirisini yapamayacak. Ee, uzun sarı saçları olan yuvarlak, e, yani yuvarlak hatlı ama yüzü ince uzun bir kadın olan bir e, kad, e, bir kişi.
Boyundan aşağısında, yani omuzlarında çok büyük yükler var ve size aslında bir şey öfkesini kusmak için gelirken sonrasında sizden yardım isteyecek hale gelecek. Yani geldi, geldiğindeki fikriyle sizinle konuştuğu arasında fark var. Ee, ve siz bu kişiye de yardım etme durumunda olacaksınız. Vicdanınız, merhametiniz bu aralar sizi e, çok olmadık kişilere yardım ederken bulabilirsiniz ama hayat konusunda bu dönem sanki e, yapılacak iyilikler de sizi bekliyormuş gibi duruyor. O yüzden yaptığınız iyilikler konusunda sıkıntı yaşamayacaksınız. beş rakamı var. Bu beş rakamında e, iki tane kavuşmaz dediğiniz ya da iki kişinin bir araya gelmesi anlamında bir durum var. Daha öncesinden evden eşyasını almış bir kişinin tekrardan geri gelmesi durumu söz konusu. Bu da sizi mutlu edecek anlamına geliyor. Devlet kapısında bir haber ki bu konuda bir imza atacaksınız ve ferahlayacaksınız. Bu aydınlık bir haber, başlangıcındaki ile aynı değil. Dört tane ayrı ayrı gelecek olan kısmet var. Arkasından da bir dedikodu var arkadaşlar. Bu dedikodu e, sizi e, çok üzmeyecek ama istediğiniz bazen hani reklamın iyisi kötüsü olmaz dersiniz ya, bu da onun gibi bir şey olmuş olacak ve bu dedikoduyla birlikte e, sizin yapacağınız işin veya yaptığınız şeyin reklamı yapılmış olacak. Sizin yerinize insanlar ad, sizin adınızı duyurmuş olacak. Bu dönem ünlülük kazanma veya e, toplum önünde bilinirlik hali veya e, sosyal medyada da olabilir bu. Bu süreçte adınızın çok sık anılacağı anlamına geliyor ki. Ve zaten burada da bir baykuş şeklinde bir e, kuş ama bu baykuş da değil. Hani e, bir şeylerin, yeni bir oluşumun ayak sesleri ve sonrasında bu süreçte devlet kapısından da bir destek alacağınız ve başarı elde edeceğiniz anlamına geliyor burası. Evet, balık ve yükselen balık için Ağustos ayının son on beş gününde neler yaşayabileceklerine bakıyoruz hep birlikte. Hepinizi çok beklettim bu ay ee, ama anlayışınız için hepinizden teşekkür ediyorum. Ee, şimdi videolara odaklandığım için mesajlara ben e, dönüş yapamadım. Bugünden itibaren mesajlarınıza döneceğim. Onları teker teker okuyacağım. Arkadaşlar bazılarını sormuş, birkaçını gördüm. Ee, Instagram hesabım Falım Astroloji aynı şekilde bu YouTube'daki resimle aynı şekilde gözüküyor. Oradan özelden bakıyorum. Ee, kimsenin Duygu durumu, yani memnuniyet mesajları veya kendim e, fal bakımlarımla ilgili memnuniyet mesajları paylaşmıyorum. E, bu konuda sizinle bizim aramızda hepsi sır olarak kalacak çünkü. E, ve ben daha sonra mesela şu an baktım size, daha sonraki bir sonraki bakımınızda e, daha önce bunları söylemiştiniz dediğinizde ben hatırlamıyorum. Niyesini de söyleyeyim, ben sizinle ilgili tüm kayıtları siliyorum. Tekrardan aynı şekilde hani bazen geriye dönüp ben bu kişiye bunu mu söylemiştim diye dinleyip de ya, şey yapmak gibi, kimsenin hakkına girmek gibi bir derdim olmadığı için öyle şeyler yapmıyorum. O yüzden bazen soruyorsunuz e, söyledikleriniz ne kadar tutarlı, bununla ilgili ispat var mı? Ben kayıt tutmuyorum. Sadece isimler vardır. O da WhatsApp üzerinden görüştüğümüz kişilerin kayıtlıdır numaraları ama onun dışında ne WhatsApp görüşmesi ne de Instagram'dan görüşmelerin hiçbirisi kayıtlı değildir. Daha önceki fallarınızın resimleri ya da ses kayıtları hiçbir şekilde kayıtlı değildir. O sizinle bizim aramızda kalan bir şey olarak gözüküyor. Sevinçli bir müjdeli haberiniz var. Bu konuda e, çok hiç ummadığınız kadar mutlu olacağınız bir durum var. Bir yüzük var. Bir evlilik teklifiyle ilgili bu dönemde teklif alabilirsiniz ya da teklif edebilirsiniz. Bu süreçte evlilik konusu gündeminizde gelecek. Bu daha öncesinde ayrıldığınız bir sevgili de olabilir. Şu an ilişki hali hazırda devam ediyor ee, ve bu konuda küçük pürüzler de olsa evlilik konusuna doğru giden bir ilişkinin de artık resmiyet kazanması anlamına geliyor arkadaşlar. Üzerinizde bir yük, sorumluluk. Bu konuda artık bu sorumluluğunuzun bitme süresi ve siz bu konuda ferahlığa kavuşacaksınız. Kaplumbağa çıkıyor, ev ya da evliliktir ki bu konuda bir vade var. Ee, evlilik konusunda karar alanlar için bir de ev alma meselesi var. Yani gündeminizde hem evlilik hem de ev alma konusu olacak ki bu iki konuda sizin için aydınlık olarak gözüküyor. Geçmişten bugüne kadar bir sorunun e, devam etmiş süreci, yani aile bağlarıyla ilgili bir sorundan artık ferahlığa kavuşacağınız bir aile büyüğünün iki tarafı da konuşup e, anlaşmaya vardıracağı bir süreç var. Hayat ağacınız var, artık derlenme toparlanma zamanı diyor. Bu konuda yeni bir başlangıç yapa- yapabilmek için geçmişle olan hesabınızı kapatıp yeni bir başlangıç yapacak sürece giriyorsunuz. Ki bu konudaki ayak sesleri artık bitmiş, uygulamaya geçtiğinizi gösteriyor burası. Ee, bir nazarınız var, yakın çevrenizdeki bir arkadaşınızın sizin üzerinizdeki nazarı o. Bir gelecek olan kısmetle ilgili hem nazarı hem de gelecek olan kısmet ikisi aynı anda gelecek. O yüzden gelecek olan kısmeti kimseye söylememenizde fayda var arkadaşlar. Şimdi iki tane dilek var. Birisinin önünde engel var ama sonrasında açılacak ve büyük bir kısmet haline alacak. İkincisinde üç kişi oturup konuştuğunuz bir durumla ilgili beklenilen bir kısmet var. Bu kısmet toplu birlikte gelecek ve bir sevinçli haber de sizin kapınızda olacak gözüküyor arkadaşlar.
Fincan tabağın akması süresinde anlattıklarım konusunda e, samimi olduğumu zaten biliyorsunuz. Sizinle olan aramızdaki bağda bugüne kadar aynı şekilde ve aynı düzeyde tutmaya çalıştım. İnşallah yakın zamanda bir de canlı yayında buluşabiliriz. Ee, öyle bir planlıyorum çünkü sizlerle sohbet etmeyi ve sizinle soru cevap şeklinde e, konuşmayı da özledim. E, balık ve yükselen balıklar için Ağustos ayının ilk on beş pardon son on beş gününde neler yaşayabileceklerine baktık. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.